İsteyeceğim zaten.
Ne o?
<laughs> Yok amına koyayım, hiç şey kalmadı.
Kanka bir K K C on G B.
Oha. Oha.
Bölüm timi amına koyayım.
Satarım kanka.
Ben de satarım öyleyse.
Ana benim ağaç seveceğim. Kaç tane var amına koyayım?
Ben de almam amına koyayım.
<laughs>
Yani A C'siz ha.
Siz satın. Hadi be oğlum, başlıyorsan başla ya. Alke burada mı Alke?
Sakin, sakin ol ya, çok gerginsin.
Evet.
Al. Parti Alke'de.
Güncelleme gelmedi mi hala ya? Tamam. Kaç dakika var? Bir dakika. S C'leri bas.
Bastık biz.
Apa.
Eyvallah kanka.
<laughs>
O zaman hiç.
Son iki yüz K C'm vardı. Onunla da şey aldım.
Ulan Met Class olmasa basacaktım ha.
Oğuz bugün halletmen lazım harbi.
yetmiş iki mi kanka, kasar mısın?
yetmiş iki mi?
Ha.
İyi, tamam. Halledelim çünkü kayıt yapacağız. Berserker seçmeyi unutmayın. Soldan açıldım ben. Piller de kayıtlı.
Oyun gitti galiba.
Direkt vurmaya gidiyorum.
Oyun kapandı bende.
Tamam, Beko partiyi ver. Beko da yok değil mi?
He.
Destler fedaide. Yürüyün benimle.
User joined your channel.
Bekliyorum. Skill dizmeyen var mı?
Ben.
Kanka solla açıldım. Çıkamayan varsa des atıp çıksın direkt.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm.
Gel soldan.
Hazır kanka.
Hazır mı? Yürü benimle. Bastım T'ye. Yürü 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 yürü. Bas kılıcı hazır. Hazır. At des. Vur buradan önüne direkt. Vur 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 vur. Çık geriye ölmediysen. Çık geri çık.
Scroll'un N P C de atmıyor herhalde artık.
Parti kimde?
Kanka Beko'da
Bende de şuradan çıkarsam alacağım seni.
al hemen Alke'yi.
Hazır kanka.
Alke'yi alsın da geride kalmasın.
Aldım da ben.
Partiyi de at Alke'ye.
Bir saniye alacağım. Atacağım.
Bak, parti onda kalsın.
Şuradan bir şey.
Parti onda kalsın. Destleri ben ayarlayayım.
Tamam Destler Alke'de.
Ananı sikeyim. Çıkıp girmem lazım kanka. Sana atıyorum bir. Alke.
At kanka.
Scroll N P C geldi ha.
Haydi.
Bast, bastık sesi. Hazır mısınız?
Evet.
Hazır.
Gel soldan. Gel. Gel gör.
Exit nerede?
Vur çık yapıyoruz dünkü gibi. Bak içeri gitmeyin. O'ya basın, isimleri kapatın. Hazır. Atles vur ileri doğru. Vurdun geri çık bak. Vurdun geri çık. Vurdun geri çık. Geri çık. Geri çık. Soldan açıl hemen yürü. Soldan köşeden yürü.
Kal.
Bekle. Bir saniye. Şunu da koyduk. Tamam. Hazır. Hazırım. Gel gör beni hazır. Atles vur yere. Geri çık kanka. Vurdun geri çık. Bak ölme. Ölme geri çık.
Kafa sil.
Hazır. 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 Destler bende hazır. Atles vur yere. Vurdun yere geri çık.
Çıkarken ikiyi vurun.
Vurdun yere geri çık.
Kafa sil.
Yani bir tane geri çık kanka.
Hacı beni alır mısın?
Alıyorum bir saniye. Aldım. Hazır. Atles vur yere. Geri çık kanka. Vurdun geri çık ölme. Vurdun geri çık ölme. Takılma. Vurdun geri çık ölme. Hazır. Pot bas canın da olsun. Hazır. Hazır. Atles vur yere. Geri çık. Vurdun yere geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Hazır. Hazır desin doluyor. Hazır.
Hazır.
Atles vur yere. Geri çık. Vurdun yere geri çık. Çok gitme lan.
Kafa sil.
Encir yedik.
Kafa sil.
Hazır.
Hazır.
Hazır. Atles vur yere. Vur yere geri gel. Geriden vurduruyorum ki ölmeyin diye. Çıkmanız kolay olsun diye. İçe girmiyorum. Yoksa patates oluruz. Bekle. Hazır. Atles vur yere. Geri gel vurdun geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Hazır.
Kafa sil.
Hazır. Skill dönüyor. Hazır. Hazır. Atles vur yere. Öldüm ben. Kalktığın gibi tohuna vur. Encirleriniz açıldı mı sizin?
Açık.
Öleyim ben de.
Ölmedim kanka. Öleyim mi?
Tamam. Yok yok ölme ölme. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bekle. Bekle hazır. Destler bende hazır. Atles vur yere. Vurduğun yere geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Ölme Oğuz. Hazır. Geliyor skill'in hazır. Atles vur yere. Vur yere geri gel. Vurduğun yere. Ben öldüm. Geliyorum hemen soldan çıktım.
Kafa sil.
Geldim. Geldim, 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 geldim. Geldim. Gör beni. Gör beni, gidiyorum.
Booster basın kanka.
Bekle, bekle, bekle. Hazır. Ateş vur kafama. Ateş vur kafama. Vur kafama. Hepimiz öldük. Onlar da öldü. Tona kalktığın gibi vur. Kalk tona vur yere. Kalk tona vur yere. Desini atıp çıkabilirsin. Çıkamayan varsa. At desini beraber gidelim. At at at. O zamana kadar döner.
Des hazır.
Hazır. Tamam kanka. Hazır. At des vur yere. Geri gel vurduğun gibi. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Şu içindekilere geri gel. İyice geri çık kanka. Gel yanıma. Hazır. Desin dönüyor. Des mesafesinde kal. Hazır. At des vur yere.
Atlayamadık.
Ölenler toğuna vursun. Çıkamayan varsa des atıp çıkabilir. Ben çıktım. Hazır geliyorum.
Başlarım abi.
Hazır. Destler bende hazır, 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 hazır. Ates vur yere. Ates vur yere, geri gel. Vur yere, geri gel, geri gel.
Ekuruş'una mi?
Geri gel. Bu tarafa gelsene kanka be.
Aradım da oraya gitmem lazım.
Bu tarafa gelsene.
Bana geçmiş dönemden iki taksit, dur şunu kapatayım.
Beni gör gel, beni gör. Geri gel. Bu taraftan vuracağız kanka bak. Bu taraftan hazır. Hazır, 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 hazır. Ates vur yere. Vur yere geri gel kanka. Vurduğun yere geri gel, geri gel, geri gel. Şu içindekilere vur. Şu içindekilere vur, ölsün, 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 ölsün. Ölsün vur. Vur ölsün. Hazır. Destler bende hazır. At des vur yere. Vur yere. Vur yere geri gel. Geri gel. Ondan çıkıp geliyorum.
Oynatın. Hazır destleri tut bana attırayım bari. Beş kişine. Hazır destler bende hazır. Yürü yürü yürü.
Bekle.
Atla vur kanka, atla vur. Ha vursanız ama şimdi nasıl vuramadınız? İmanlı vurmanız lazım.
Bekliyorum solda. Gel Apo yanıma gel Apo yanıma gel, arkadaşlar da gelsin. Hazır. Sol açıktan gelin de tam.
Gel, geldik kanka.
Hazır, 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 hazır. Ates vur kafama. Ates vur, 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 vur.
User left your channel.
Atarsınız oradan. Vur geri çık. Geri çık, geri çık. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Abi encir atalım mı?
Geri çık, bekliyorum. Hazır. Encirler açıldı zaten. Atalım kanka bir saniye. Herkes gelsin bir yanıma. Herkes burada mı? Evet.
Evet kanka.
Hazır. Ates vur yere bas encir. Vur yere bas encir. Tonda kalktığın gibi de vur kalanları. Geri çık hemen. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Desini atıp çıkabilirsin çıkamıyorsan bak. At desene çık. At desini çık, at desini çık. At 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 at. At.
At.
Encir atamayan var mı?
Hazır, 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 hazır. Toğuna gireceğim. Bak ona geri gel. Hazır. Hazır. Atles vur yere. Ulan var ya çok da güzel gittiydim ha. Soldan çıktım desin atıp çıkabilirsin. Çıkamayan varsa. Encir atamayan yoktur galiba. Gidiyorum, gör beni. Gör beni, hazır. Hazır. Test mesafesinde hazır. Atles vur ileri doğru. Atles vur. Vur. Kalktığın gibi toğuna vur. Kalktığın gibi toğuna vur.
Alke klavyeye kahve dökülüp peçete alıp geliyorum hemen.
Vur toğuna. He. Tamam. Tamam. Çıktım soldan. <clears throat> Sağ, solu kapattılar ya. Baksana adamlar orada. Hazır. Testler ben de hazır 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 hazır. Atles vur yere. Atles vur yere. Atles vur yere, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Ölme lan. Ölme, ölme. Ölme. Şu içine gelene vur iki tane, vur iki tane, vur, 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 vur.
Geldim.
Atlatacak o, kafasını atlatacak. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Hazır, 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 hazır. Atles vur yere. Vur yere, geri gel kanka. Vurdun geri gel, geri gel, geri gel. Ölme, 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 ölme. Ölme, geri gel. Hazır. Hazır destler bende hazır. Atles vur ileri doğru. Geri gel vurduğun gibi geri gel. Ölme, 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 ölme. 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 Geri gel. Hazır. Gidiyorum bak. Gör beni, gör beni, gör beni. Hazır. Atles vur yere. Ya sen Allah belanı ver ya. Bir kişi vurdu. Soldan çıktım, geliyorum hemen. Atlesi. Ölmeyin. Atlesi çık. Atlesi çık. Ramazan atlesi çık.
Geldim geldim kimse yok.
Hazır. Gidiyorum, gör. Gör, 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 gör. Hazır, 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 hazır. Atles vur yere. Atles vur yere.
Kafayı.
Bizi vurdular kanka orada.
Geri gel. Tamam, tamam, tamam. Artık orayı kapattılar kanka. Onu yapamıyoruz. Gir çık yapamıyoruz.
Sağdan yapsak kanka.
Öyle yapacağız kanka. Sağdan da çıkıyorlar ama gel bakayım. Gel bu sefer kafadan vuracağız. Gör beni, gör beni, gör beni, gör beni. Hazır, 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 hazır. Ateş. Gidemedim. Geliyorum, bekle, bekle, bekle. Solda bekle. Desini atıp çıkabilirsin. Atesini çık, atesini çık. Atesini çık, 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 çık. Ölme, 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 ölme. Ölme. Solla açıl. Sağ, sağdan geliyorlar bak. Gel. Gel gör beni hazır. Hazır, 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 hazır. Atles vur ileri doğru. Geç kaldık yine.
Çıktım soldan geliyorum. Desin atıp çıkabilirsin tonda. At deseni çık. Ölme. Ölme. Sağdan gelsen ortadan gel bak. Ortadan gel. Ortadan gel. Gör beni. Gör beni. Des mesafesinde kalan kanka hazır. Bekle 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 bekle.
Vurdular kanka.
Hazır. At des vur yere. Sağ, sağdan açılsana kanka. Arkaya gelsene bir tur. Arkaya gel. At deseni çık. At deseni çık. At deseni çık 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 çık. Şu kafamdakine vur lan. Bekle geliyorum. At deseni gel yanıma kanka. Gel gör beni. Emre. Berkay. Hazır. Atles vur yere kanka. Atles vur yere. Buraya vur. Buraya vur. Buraya vur. Ölür lan burası vur. Geri çıkın kanka bak. Ondan geldiği yere vuracağız. Tam bundan sonra gel. Hemen arkaya çık. Arkaya çık. Gör beni. Hazır. Gidiyorum. Des mesafesinde kal. Hazır. Atles vur yere kanka. Atles vur yere. Atles vur yere. Vur. Vur buraya. Geri gel kanka cebime. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Napo çıktı galiba. Yok çıkamamış.
Ben çıktım.
Geri gel.
Ben çıktım kanka.
Geri gel. Tamam. Geri gel hazır. Şu içindekilere vur hazır. Ortaya gidiyorum. Bak birlediğim yere doğru gidiyorum. Hazır. Atles vur ileri doğru. Atles vur. Vur buraya. Vur buraya. Vur buraya. Vur buraya. Vur buraya. Geri gel kankacığım şimdi. Geri gel. Geri gel. Ölme ölme. İçindekilere vur. Geri gel. Gör beni. Atles'i Ramazan sağdan gelsene bak. Aynı şekilde öbür tarafı kapatacağız. Gör beni. Gel. Gel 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 gel. Gel. Kanka bir tane vuracağız buraya çıkacağız. Tamam. Bir tane vurup çıkacağız. Bir tane vurup çıkacağız. Şu içine gelene vur. İçine gelene vur. İçine gelene vur. İçine gelenlere vur kanka. Vur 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 vur. Gidiyorum. Des mesafesinde kal. Hazır. Atles vur yere. Atles vur yere. Atles vur yere. Geri gel şimdi. Geri gel. Geri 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 geri. Vurdun geri çık kanka. Vurdun geri çık. Vurdun geri çık. Bekle. Gidiyorum hazır. Hazır. Hazır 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 hazır. Atles vur yere kanka. Atles vur yere. Atles vur yere. Geliyorlar. Geri çık şimdi. Vurdun geri çık. Vurdun geri çık. Vurdun geri çık. Çık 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 çık. Şu içindekilere vur lan. Ramazan vursana arkandakine. Kaçma Ramazan, içindekine vur.
Vurdum ya kanka.
Vur. İçine gelen, içine gelen, içine gelene vur. İçine gelene vur. Vur. Gidiyorum onların toğuna doğru. Hazır, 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 hazır. Atles vur yere kanka. Atles vur yere. Atles vur yere. Atles vur yere. Geri gel şimdi. Vurduğun gibi geri gel. Geri gel, geri gel, geri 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 geri. Geri. Demetciğim arkana gelen oyna. Arkana gelen oyna. Arkana gelen oyna. Gelen oyna. Gelen oyna. İki tane yiyecek. Hazır. Hazır destler bende hazır. Atles vur yere kanka. Atles vur yere doğdular. Atles vur yere geri gel. Vurduğun gibi geri gel. Geri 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 geri. Geri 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 geri. Gel geri.
Encir açıldı artık.
Gel geri.
Encir var.
Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam. Hazır. Encirlerle beraber hazır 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 hazır. Atles vur yere bas encir. Atles vur yere bas encir. Vur yere bas encir. Vur yere. Çıktım ben çıktım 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 çıktım.
Çıktım arkandakine vur ölsün lan. Getirme peşinden. Hazır. Kafana geliyor. Geri çık, geri çık, geri çık. Hazır. Dön arkana vur. Dön arkana vur. Hemen çık arkadan gel kanka. At desini çıkamıyorsan, at desini çıkamıyorsan, at desini çıkamıyorsan. Arkandakine dön. Dön, dön, dön. Geldim, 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 geldim. Geber. Hazır destler bende. Hazır, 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 hazır. Atles vur ileri doğru kanka. Atles vur. Atles vur, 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 vur. Vur geliyorlar. Vur, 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 vur. Vur temizle bunları, temizle bunları. Hemen çık arkaya doğru öldüysen çık, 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 çık. Çık gör beni, vur içindekine lan, şu birliğe vur. Hazır. Gidiyorum ortaya gidiyorum. Bak tam ortaya gidiyorum. Gör beni. Hazır. Hazır. Atles vur yere. Atles vur yere. Atles vur yere. Hadi be. Az hızlı hareket etseniz var ya. Geç kaldınız. Des mesafesinden geri kaldınız. Gel yanıma. Gel yanıma. Şu içindekilere vur kanka. İçindekilere vur. Vur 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 vur. Vur ölsün vur ölsün. Ortaya gidiyorum. Bak birlediğim yere doğru hazır. Atles vur ileri doğru. Atles vur ileri doğru. Atles vur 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 vur. Vur vur. Geri gel şimdi. Vurdun geri gel. Vurdun geri gel. Ölme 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 ölme. Ölme dön arkandakine bir tane vur. Dön şuna da vur. Hazır. Destler bende. Destler bende. Hazır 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 hazır. Hazır. Gidiyorum hazır. Ateş vur yere. Ateş vur. Ateş vur. Sıkıştılar lan. Oha, tohumda ne kaldırdım da ben. Kalktığım gibi. Hazır. Gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma. Gidiyorum. Hazır. Hazır. Ortaya gidiyorum hazır. Atles vur yere. Atles vur yere. Atles vur yere. Vur yere. Vur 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 vur. Vur. Kalktığın gibi kalan skill'lere de vur. Sağdan açıldım gel. Gel. Desin at, at çık. Desin at çık bak. Desin at çık. Desin at çık. Desin at çık. Şu içindekileri temizle hazır. Ortaya gidiyorum. Gör beni. Gör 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 gör. Hazır. Atles vur yere. Atles vur yere. Atles vur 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 vur. Gelişlerine vur. Geri gel geri gel. Geri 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 geri. Geri gel. Çık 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 çık. Çık arkaya doğru. Çık arkaya doğru. Ortaya gideceğim. Gör beni. Şu içindekilere vur. <clears throat> Hazır, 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 hazır. Hazır. Atles vur yere. Atles vur yere. Atles vur. Hadi lan ölsün lan. Çık geri hemen çık geri çık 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 çık.
Kurama çıktı tamam.
Tamam tamam. Kroma bizde olur. Kromanın altına vuracağız.
Aldım.
Gel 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 gel. Hazır. Hazır. Atles vur yere. Atles vur yere. Irk var. Atles vur yere. Vur. Hadi lan. Hadi lan. Çık arkadan hemen. Çık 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 çık. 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 Hazır. Hazır. Destler bende hazır. Atles vur yere. Atles vur yere. Vur. Vur.
Sağdan yürü kanka. Şu içindekileri temizle, içindekileri temizle. Temizle, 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 temizle. Temizle, temizle. Yürü birlediğim yere doğru. Birlediğim yere doğru. Atles vur kapımı. Onlar erken davrandı. Çık arkadan hemen. Çık, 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 çık. Desin aç, çık, desin aç, çık, desin aç, çık. Hemen şu birliğe vur. Birliğe vur ölsün, birliğe vur ölsün. Hazır. Desin bende. Atles vur ileri doğru. Atles vur ileri doğru. Atles vur. Vur, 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 vur. Vur, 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 vur. Vur. Vur temizle şunları. Çık arkadan hemen. Çık, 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 çık. Geliyorum. Bekle, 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 bekle. Bekle. Geliyorum. Hazır. Hazır. Destler bende. Hazır, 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 hazır. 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 Tam girişlerine bak. Girişlerine gidiyorum. Hazır. Hazır. Bir tür es yaptım. Hazır. Atles vur yere. Ateş vur yere. Çabuk ırk çıktı. Vur. Vur geri çık. Vur geri çık. Vur geri çık. Vur geri çık. Çık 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 çık. Gör beni, gör beni, gör beni, gör beni. Gör beni, gör beni, gör beni. Arkandakine vur ölsün lan. Ölsün hazır. Vur kafana kanka. Geldiği gibi dur. Vurma, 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 vurma. Vurma. Şu ölsün, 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 ölsün. Toğuna gidiyorum bak. Toğuna gidiyorum. Toğuna, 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 toğuna. Hazır, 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 hazır. Atles vur yere. Atles vur. Hadi. Kimse kalkmadı. Çık arkadan hemen. Çık arkadan gör beni. Gör beni hazır. Gel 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 gel. Şu içindekine vur. Geç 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 geç. Geç yürü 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 yürü. Yürü. <clears throat> Hazır.
Solun götürüyor.
Şu şu içine gelene vur. İçine gelene vur. Gel beni gör. Bırak gelmez. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hazır. Ateş vur yere. Ateş vur yere. Ateş vur yere. Doğdular geri çık. Doğdular geri çık bak. Geri çık, geri çık, geri çık. Demir çeme geri gel. Geri gel arkana gelene vur bir tane. Vur bir tane geri gel. Geri gel hazır. Hazır, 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 hazır. Hazır. Ateş vur yere. Ateş vur yere. Ateş vur yere. Ateş, ateş vur. Vur, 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 vur. Vur ölsün şu içindekileri vur. Kalktım hemen. Arkaya gidiyorum. Kalktım arkaya gidiyorum. Geliyorum bekleyin. Geliyorum bekleyin. Bekleyin. Geliyorum. Hazır. Geliyorum. Geldim. Geldim, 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 geldim. Ortadan çıkıyorlar bak ona göre. Hazır, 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 hazır. Hazır gidiyorum ortaya doğru hazır. Ates vur yere. Ates vur yere. Hadi lan, hadi lan. Geç kaldınız bir tık var ya. Encir açıldı de merkezde.
Evet.
Hazır.
Açık.
Tamam, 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 tamam.
yirmi iki kill kalktı orada.
Yürü, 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 yürü. Apo sollu dön, Apo sollu dön. Sollu dön. Daha sekiz dakika var kanka. Daha çok var.
İki tur daha biter kanka.
Angel'larla beraber ona göre. Angel'larla beraber ona göre. Bak ortaya gideceğim ona göre. Ayarlayın kendinizi hazır. Des mesafesinde kalın. Geç atlamayın hazır.
Kılıç bas.
Hazır. At des vur yere bas Angel. Vur yere bas Angel. Vur yere bas Angel. Irk kalktı vur. Kalk hemen arkaya çık. Kalk hemen çık arkaya.
Kalksın da hemen.
Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık. Bir görev bitti galiba orada hemen.
Yok ya otuz kırk geldi.
Çıktım. Hazır. otuz kilme az gelmiş. Hazır gidiyorum ortaya. Gör beni, gör beni, gör beni. Şu içindekine vur. Hazır. Hazır. Hazır, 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 hazır. Atles vur yere. Atles vur yere. Vur. Hemen arkaya çık. Hemen arkaya çık. Arkaya çık, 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 çık. Çık. Çık şu içine gelene vur bir tane. Vur, vur, vur. Vur ölsün, sokma içine. Vur. Ölmeyin. Ölmeyin, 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 ölmeyin. Ölmeyin. Bak geliyorlar, bekle, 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 bekle. Hazır, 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 hazır. Atles vur yere. Atles vur yere. Atles vur yere. Hepsini tuttum lan, kapattım, önünü kapattım. Geçemediler. Geri çık, geri çık. Vurdun geri çık. Vurdun. Vurdun geri çık. Şu arkana gelene vur. Arkana gelene vur. Vur, vur, vur. Ölsün, vur. Hazır gidiyorum, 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 gidiyorum. Hazır, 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 hazır. Hazır. Atles vur yere. Vur. Vur geri çık, vur geri çık, vur geri çık, vur geri çık. Çık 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 çık. Çık çık çık. H P bostur basın. Geri çık. Hazır. Hazır, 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 hazır. Hazır. Bekle. Hazır. Atles vur yere. Atles vur yere. Vur. Kalkmadı la kimse. Hepsi. Çık arkadan hemen. Çık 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 çık. H P bostur bastım.
Kanka bir iki defa şu tohuma vurdursana Alp'e.
Çık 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 çık. Hangi tona? Bizim tona.
Bizim tohuma, bizim tohuma çok güzel kalkıyor.
Bekle, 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 bekle. Bekle, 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 bekle. Irk gördüm. Bak gidiyorum. Gör beni. Gör, gör, gör. Hazır. Atles vur yere. Atles vur yere. Atles vur lan. Hadi lan. Hadi. Hadi. Lan bu kadar düşmemesi lazım. Bu kadar az. Vallahi ayıp. Çık, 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 çık. Kanka tam işlerine gittim ha. Monun ortası kalabalık bak. Oraya gidiyorum. Ona göre desinizi ayarlayın. Hazır. Hazır. Atles vur yere. Atles vur yere. Atles vur yere. Vur. Vur. Hemen çık geri. Geri gel. Geri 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 geri. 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 Bekle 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 bekle. Hazır ortaya gidiyorum. Yine monun ortasına gidiyorum. Bak ırk geliyor. Hazır. Hazır. Atles vur yere. Allah belanı vere. Bir tane geri zekalı.
Bekle geliyorum. Bekle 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 bekle. Ortadan girdim kanka. Hazır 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 hazır. Hazır. Gittim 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 hazır. Atles vur yere. Atles vur yere bunlar ölsün. Vur. Çıktığın gibi de satabilirsin. Ben arkadayım. Hazır. Gör beni hazır. Atles vur kapımı. Atles vur kapımı, şunlar ölsün bir. Ölsün. Heh. Bekle şimdi ortaya gideceğim. Bak ona göre ayarla bak. Kalabalığı gördün mü ortayı bak. Billediğim yere doğru gideceğim. Hazır. Desin dönüyor. Hazır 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 hazır. Döndüğü gibi atles vur yere. Atles vur yere. Geç kalma kanka bak. Topluca atalım bir seferde yıkalım. Geri çıkalım. Geri çık. Geri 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 geri. Geri çık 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 çık. Çık. Hazır. Gidiyorum. Gör beni gör beni. Bak orta geliyor ya aynı şekil mono. Tam ortaya gideceğim. Hazır hazır. Hazır. Bekle bekle bekle. Atles vur yere. Atles vur yere. Atles vur yere. Vur. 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 Ondan torna gidelim daha iyi oluyor. Torn daha iyi. Gel deseni at çık kanka. Kurtul hemen. At desini kurtul. At desini kurtul. Gel topluca gidelim gel. <clears throat> Gel. Hazır.
Bu bitince ben yemeğe gideceğim.
Tamam kankacığım hazır. Ortaya gidiyorum. Bak ona göre kendinizi ayarlayın. Tam çıkışlarını tutacağım. Hazır. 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 Atles. Ananı avradım. Geliyorum bekleyin.
Emre atla bana sen.
Bekle geliyorum.
Gerek yok, bana kimse vurmuyor.
Hazır. Geliyorum. Bekle bekle bekle.
Durdum burada.
Geliyorum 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 geliyorum. Gör beni gör beni gör beni gör beni.
Berkay geri gel.
Gör beni. Atles vur kafama şunları bir öldür. Z'den öldürsene. Z'den öldür. Öldürmesin lan beni. Hadi.
Arkamdakini kes ya.
Vuruyoruz kanka da yetmiyor.
Ya iki tane.
Gelenlere Z vurun.
Bekle, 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 bekle. Geldim, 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 geldim. İyice dağıldık. Gel kanka yanıma. Gel kanka yanıma. Şu içindekileri kessene gözünü seveyim. Bir tane adam bak sizi kesecek. Şu birliğe vur. Vur birliğe. Vur birliğe. Gidiyorum ortaya. Gör beni. Hazır. Hazır. Gör beni. Hazır, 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 hazır. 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 Atles vur yere. Atles vur yere. Ya ananı.
İyi kalktı da.
Kalktığın gibi torna vur kanka. Bekle. Bekle sağdan çıktım gör beni.
Ranger döndü.
Tamam kanka. Angel'larla beraber ortaya gideceğim. Bak çık. Çıktıkları yeri gördün tam.
Tam dönmedi ama şimdi.
Hazır. Gör beni kankacığım.
Kanka daha daha dolmadı. Daha dolmadı Encir.
Tamam normal vurursun kanka, sıkıntı yok. Hazır. Hazır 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 hazır. Des mesafesinde hazır. At des vur yere.
Kanka bak geride kalıyorsunuz. Des atamıyorsunuz işte.
Lan desi atmadı zaten.
Parça parça geliyor des.
Yetmedi ona.
Atmadı kanka, atmadı. Ölü kalıyoruz kanka.
Öldü.
Attılar. Attı bir kişi ya.
Kanka sen demeden atmıştır o zaman.
Gel sağdan.
Kanka biz attık da. Ama hızlı öldüm. Ben sana at demeden önce atladım.
Şu arkandakine dönsene Apo, niye kaçıyorsun?
Oğlum tekim nasıl kaçmayayım?
Ya dön. La vur iki tane ölür ya geri zekalı.
Ben yemeğe gittim.
Gel. Hazır.
Ranger atarız.
Hazır.
Atlat kanka, atlat kanka, öleceğim.
Ates vur yere. Ates vur yere. Kanka atlattım işte. Bak normalde beş kişi vuruyor düşmüyor. Kanka iki dakika daha bekleseydin Emre. Map bitiyordu zaten.
on kill.
Gel hemen çıktı baba. Hazır. Ortaya gidiyorum gör. Hazır. Hazır. Ates vur yere. Ates vur yere. Tamam. Çık arkadan kanka.
Encir var kanka.
Tamam kankacığım. Incir atacağız toğunu.
Çok gerginsin belki.
Hazır. Çık soldan.
Apo daha gergin ama.
Ya bırak kanka. Hazır.
Salak mısın sen? Ne yapıyorsun?
Encir'e gidiyorum bak. Hazır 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 hazır. Ates vur yere bas encir. Vur yere bas encir. Vur. Apo'nun aldıklarını hep saydım. Geç atladı ya.
Bir Apo'ya kaçtı.
Geç atlıyor ondan. Hazır.
Atlayamıyor sanki ya.
Ates vur yere. Vur. Geri gel kanka. Vurdun geri çık. Vurdun geri çık. Takılma. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Şu içinde gelenlere vur. Vur. Gidiyorum hazır. Desin dolu hazır. Hazır hazır hazır. Ates vur yere. Can dostum bu. Ananı dostum. Amına koydum. Dön arkandakine vur ya. Hazır destler bende hazır. Hazır. Ates vur yere. Vur yere, vur yere, vur yere. Tara Z'den. Tara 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 tara. Tara ölürler. Geri çık.